Herkese merhaba. Bugün vajinal lazerden bahsetmek istiyorum. Vajinal lazer dediğimizde aslında çok fonksiyonel bir aletten bahsediyoruz. Fraksiyonel lazer birçok alanda da kullanılabiliyor. Biz özellikle kadın doğumda vajinal lazeri hangi amaçlarla kullanıyoruz? 1. Vajeni daraltmak amacıyla kullanabiliyoruz. Geçmiş travmatik bir doğumumuz varsa veya çokça kilo alıp verdiysek veya işte sezaryenle doğum yapmış bile olsak geçirdiğimiz gebeliğe bağlı olarak bir genişlememiz varsa vajinada bunu toparlamak amacıyla kullanabiliyoruz. Onun dışında idrar kaçırmamız varsa, kuruluğumuz varsa, menopoza yakınsak ve vajende artık yaşlanma belirtileri ortaya çıktıysa veya tekrarlayan enfeksiyonlarımız varsa, kronikleşmiş ilaçlara dirençli enfeksiyonlarımız varsa bunun için vajinal lazeri kullanabiliyoruz. Yani burada tek bir amacımız yok. Bazen bunlardan birkaç tanesi aynı kadında bulunabiliyor ve biz vajinal seansları, lazerle seanslarımızı yaptığımızda her birine çözüm olmuş olabiliyoruz. Ağrılı bir işlem değil. Tamamen ağrısız, kısa süreli bir işlem, yaklaşık 20 dakikada işlem bitiyor. Sonra normal ayağa kalkıp evimize gidebiliyoruz. Herhangi bir ağrı, acı yok, herhangi bir kısıtlamamız yok. Önerilerde bulunuyoruz ve yaklaşık 3 ila 4 hafta sonra tekrardan kontrole çağırıyoruz. Neden bu kadar ara veriyoruz? Bizim buradaki asıl amacımız cilt altı dokusunu stimüle ederek orada yeni oluşacak bağ dokusu, kolajen dokusunu stimüle ediyoruz. Uyarıyoruz, tetikliyoruz. Dolayısıyla bunlar için de zaman geçmesi lazım. En az 3 hafta ama genelde 4 hafta sonra ikinci seansımızı yapmamızda fayda var. Herkese teşekkür ederim. Görüşmek üzere, hoşça kalın. Herkese teşekkür ederim. Görüşmek üzere, hoşça kalın.